Göre Çok diyelim ki anlıyorum. Ya Gamze İlgezli ile Sezgin Tanrıkalı cenazeye gitti. Biz bu CHP ile bir olmayalım. Ne yapalım? Recep Tayyip Erdoğan ile bir olalım. Anamızı bellemeye devam etsin diyelim yani. Ne yapalım yani? Böyle Ar bir şey var mı? bir ifade. Hayır ya anamızı, anamızı bellemek derken yani anamıza Anladım. küfretmek anlamında değil. Bizi yormak, anamızı yormak anlamında. Anam şu anda ne hale düştü? An Yazıyor. Bahçeli MHP'yi sattın. AK Parti'ye bizi sattın. AK Parti ile nasıl bir oldun? Nasıl Recep Tayyip Erdoğan'la bir oldum Kimle bir olacaktık Recep Tayyip Erdoğan'la bir olmayıp da Kocam bir kilo domuz etini Yedi dakikada yedi Diyen dinsizlerle mi bir olacaktık Recep Tayyip Erdoğan'la bir olmayacaktık da Sabah okunan ezan sesinden tiksiniyorum Diyen CHP'nin senayla mı Bir olacaktık Recep Tayyip Erdoğan'la bir olmayacaktık da Şehitler olmaz vatan bölünmez Sözünden nefret ediyorum diyen CHP'yle mi ittifak yapacaktık Recep Tayyip Erdoğan'la bir olmayacaktık da Selahattin Demirtaş'a özgürlük isteyenlerle mi bir olacaktık? Recep Tayyip Erdoğan'la bir olmayıp da PKK cenazelerine katılıp da ağlayanlarla mı bir olacaktık? Recep Tayyip Erdoğan'la bir olmayıp da bu ülkenin şerefli komutanını, Türk milliyetçisi askerlerini, generallerini, apoletini sökeceğim diyen apoletsizlerle mi bir olacaktık? Recep Tayyip Erdoğan'la bir olmayıp da ülkücü kanı elinde olanlarla mı bir olacaktık? Bunlarla bir olmaktansa Recep Tayyip Erdoğan'la bir olmak şereftir, onurdur bizim içimiz. Bizim için. Hiç olmasa Recep Tayyip Erdoğan'ın elinde ülkücü kanı yok. AK Partilerin elinde ülkücü kanı yok. Bugün o CHP ile ittifak yapanlar, komünist Alper Taşı, komünist Muharrem İnce'yi, komünist Özgür Özer'i, komünist Veli Ağbaba'yı, FETÖ'cü Özgür Yılmaz'ı, Öztürk Yılmaz'ı, nasıl bir araya geldiklerini izah etsinler düne kadar gerici yobaz değil başörtülülere garafatma böcek diyenlerle saadet Partililer nasıl bir araya geldiler onu izah etsinler bizim AK Parti tabanıyla problemimiz yok ki Allah vatan bayrak devlet millet cami ezan her şeyimiz aynı ayrımız gayrımız yok ki bizim AK Partililerle ama bizim CHP'nin tabanıyla problemimiz var CHP'nin tabanıyla da problemimiz yok CHP'nin tavanı komünist. CHP'nin tavanı PKK'lı. CHP'nin tavanı YPG'li. Ama tabandaki insanlar milliyetçi, Atatürkçü, devletçi, bayrak için can veren insanlar. Bu CHP ile biz nasıl bir olacağız? Bu CHP'ler seviyor mu bu CHP'yi? Ben inanıyorum ki bu CHP'liler de seviyor bu CHP'yi.